Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Hazreti Muhammed'in hayatını kısaca bir özetleyeceğiz. Ve birkaç sorumuzu çözüp ondan sonra Kafirun suresinden bahsederek işimizi bitireceğiz arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in hayatını arkadaşlar biz iki yönüyle inceliyoruz. Birincisi insanlık, insan olma yönüyle, ikincisi peygamber olma yönüyle. İnsani yönüne kısa, çok değinmemize gerek yok arkadaşlar. Bizde olan bütün özellikler Hazreti Muhammed'de de vardı. Yani acıkıyordu, hastalanıyordu, yoruluyordu, yeri geldiğinde duygulanıyordu, hüzünleniyordu, seviniyordu. Bunların hepsi bir insanda olan bütün özellikler Hazreti Muhammed'de de vardı. Çünkü niye? Bir insan insana örnek olabilmesi için onunla aynı özelliği taşıması lazım. Ama Hazreti Muhammed'i biz insanlardan ayıran özelliklerine baktığımızda Allah'tan vahiy alması en büyük özelliğidir bizlerden, insanlardan ayıran özelliği. Arkadaşlar diğer peygamberlerden ayıran özelliklerine bakacak olursak Hazreti Muhammed'in son peygamber olması ve Kur'an-ı Kerim'i açıklay- açıklayıcı olması ve tüm insanlık için uyarıcı olmasıdır arkadaşlar. Bir diğerine baktığımızda arkadaşlar bu ünitede karşımıza çıkacak olan bazı kavramlara kısaca değinelim. Risalet peygamberlerin elçilik görevidir. Yani Allah'tan Allah'tan al, vahiy alması, o vahiy insanlara götürmesidir arkadaşlar. Nübüvvet ise peygamberlerin Allah'tan haber getirmeleri görevidir arkadaşlar. Arkadaşlar biz e, peygamberi iki kısımda ayırıyoruz. Birincisi Resul, ikincisi Nebi. Resul kendisine kitap gönderilen peygamberlerdir arkadaşlar. Hani İncil İsa'ya, Tevrat Musa'ya, Zebur Davud'a, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed de diyoruz ya. Hani bu şekilde kitap gönderilen peygamberlere Resul, kitap gönderilmeyip kendinden önce kitap gönderilen peygamberlerin kitaplarını tebliğ eden ki, peygamberlere ise Nebi diyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Peygamber Efendimizin e, özelliklerinden bir tanesi, hani demiştik ya son peygamberdir. Yani Hatem'ün Nebi arkadaşlar. Peygamberlerin en sonuncusu olması yön, yönüyle de Hatem'ün Nebi diyoruz. Arkadaşlar Hazreti Muhammed peygamberlik hayatı boyunca yapmış olduğu bütün çalışmalarla insanları kötülükten uzak tutmak ve onların iyiliği ve mutluluğu için gönderilen bir pe- rahmet peygamberidir arkadaşlar. Yani insanları kötülüklerden, kötülük yapmayın diyor, kötülüklerden uzak tutup iyiliğe yönlendirmesi. Arkadaşlar Hazreti Muhammed'in iki tane görevi var. Önemli iki görevi. Birincisi insanlara Allah'tan almış olduğu vahyi tebliğ etmesi. Yani Allah'tan aldığı vahiy, vahiyleri ne eksik ne fazla olduğu gibi insanlara insanlara söylemesi. İkinci görevi ise beyan. Bu insanlara ver, insanlara aktarmış olduğu vahiyleri arkadaşlar insanların anlayamadığı yerleri insanlara açıklamasıdır. Arkadaşlar Hazreti Muhammed insanlar için bir uyarıcı, yani nezir, bir müjdeleyicidir.
Hazreti Muhammed arkadaşlar güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Yani en güzel ahlak, ahlaklı anlamında üsve-i hasene, üstün örnek anlamında. Arkadaşlar Hazreti Muhammed güvenilir olmasıyla, dürüst olmasıyla, sözünde durmasıyla, e, hoşgörülü olması ve alçak gönüllü olmasıyla in, gibi özellikleriyle insanlara en güzel örnektir. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin güvenilir olması nedeniyle de hani Mekkeli müşrikler ona El Emin diyorlardı. Yani Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed diyorlardı arkadaşlar. Bunlardan bahsettikten sonra ünitemizin bir diğer konusu olan Kafirun suresinin kısaca özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar siz de hani bu sureyi ve anlamını ezberleyin. Çünkü hani hem deneme sınavlarında karşımıza çıkıyor hem de arkadaşlar L G S sınavında karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan konulardan bir tanesi. Kafirun suresine kısaca bahsedecek olursak bu sure ile iman ve küfür, hak ile batıl arasında sınır çizilmektedir. Bu sınırdan taviz verilemeyeceği ilan edilmiştir. Sure adını inkarcılar anlamına gelen kafirun kelimesinden almıştır. Ve bu sure ile arkadaşlar Kafirun suresi ile tevhid ilkesinin sembolü olmuş ve tevhidin ne olduğunu insanlara açıklamıştır. Hani bu surenin kısaca bir indirilişinde, indiriliş sebebinden bahsedecek olursak arkadaşlar Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'e geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, işte ya Muhammed diyorlar, gel e, bir gün sen bizim putlarımıza tap, bir gün biz senin ilahına tapalım. Hani e, ne sen bizle uğraş ne biz seninle uğraşalım diye böyle bir teklif gönderiyorlar. Eğer diyorlar ist- e, hani isteğin e, paraysa para verelim, malsa mal verelim. Hani ne istiyorsan onu verelim ama bizim ilahlarımıza dokunma. Hani bizim putlarımıza bir şey söyleme, onları kötüleme diyorlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz de diyor ki hani bir elime ayı bir elime güneşi verseniz, bütün makamları bana verseniz ben hani yine davamdan vazgeçmem. Ben yine Allah'ı anlatmaktan vazgeçmem diyor arkadaşlar. Peygamber Efendimizin zaten bu duruşu üzerine, bu teklifler üzerine arkadaşlar bu Kafirun suresi indirilmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorulara kısaca e, geçecek olursak aşağıdakilerden hangisi peygamberimize ait özelliklerden biri değildir? Arkadaşlar tüm insanlık için uyarıcı olması. Hani e, bahsetmiştik ya bütün insanlara uyarıcı olarak gönderilmiştir diye. Evet arkadaşlar, bu Peygamber Efendimizin özelliğidir. Kur'an'ı açıklayıcı olması beyan görevidir arkadaşlar. Hani Kur'an-ı Kerim'de yine ayet gelen ayetleri insanlara aktarması da hangi göreviydi arkadaşlar? Tebliğ göreviydi. Herkes için rahmet peygamberidir. Hani insanları iyiliğe ve güzelliğe davet ettiği için rahmet peygamberidir. İlk peygamberdir diyoruz. Arkadaşlar ilk peygamber değildir. İlk peygamber kimdi? Hazreti Adem arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuza gelecek olursak yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed'in Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara olduğu gibi aktarması tebliğ görevidir arkadaşlar. Nezir neydi arkadaşlar? Uyarıcı olması, beyan, Allah'tan almış olduğu ayetleri açıklaması, üsve-i hasenede arkadaşlar üstün ahlaklı, güzel ahlaklı olmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı A seçeneğindeki tebliğ kavramıdır arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza gelecek olursak bu bilgilere göre Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hazreti Muhammed bir peygamber olmasına rağmen o da her insan gibi Yüce Allah'ın emirlerine uymakla yükümlüydü. Namaz kılmak, oruç tutmak gibi ibadetler ona da farzdı. Allah'ın emirlerine bağlı kaldı. Evet arkadaşlar, bakalım kişisel çıkarlarını ön planda tuttuğu kalsın arkadaşlar. Bunun üzerine konuşmayalım. Allah tarafından herhangi, herhangi bir ayrıcalığa uğramadı ki insanlara namaz farz olduğu gibi peygambere de namaz kılmak, oruç tutmak farz. Allah'a karşı görevlerini yerine getirmekte yükümlü oldu. Zaten farz neydi? Yapmak zorunda olduğumuz işlerdi. <coughs> Dolayısıyla arkadaşlar kişisel çıkarlarını ön planda tuttuğu. Arkadaşlar hiçbir peygamber kendi çıkarını hangi konuda olursa olsun ön planda tutamaz arkadaşlar. Önceliği ümmeti olması lazım. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz Bursa'dır arkadaşlar. Yukarıda verilen ayet aşağıdaki yargılardan hangisini destekler nitelikte değildir? Biz seni bütün insanlara ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Hazreti Muhammed'in insanlara gönderilen tek peygamber olduğu. Bakalım Hazreti Muhammed'in insanları uyarmakla görevlendirildiği uyarıcı, Hazreti Muhammed'in müjdeleyici olması, Hazreti Muhammed'in evrensel boyutta yani bütün insanlara. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Adana. Hazreti Muhammed'in insanlara gönderilen tek peygamber olduğudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kafirun suresinin özellikleri nelerdir sorusuna aşağıdaki cevaplardan hangisi verilirse yanlış olur arkadaşlar. Arkadaşlar Kafirun suresi Mekke'de indirilmiştir. Zaten Mekkeli müşriklerden bahsetmiştik hatırlarsanız, indiriliş sebebinden bahsetmiştik. Altı ayetten oluşması Hazreti Peygamber'in son peygamber olduğunu belirtmiştir. Surede sapkınlıktan uzak olunması, olunması açıklanmıştır. Arkadaşlar burada Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğundan bahsetmemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Yandaki öğrencilerden hangisi Kafirun suresinin Türkçe oluşun, okunuşundan okunuşunda yanlışlık yapılmıştır? Kul ya eyyuhel kafirun diyor. Hani şöyle Kafirun suresinin okunuşunu bir gözümüzün önüne getirecek olursak arkadaşlar. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinikum veliyedin. Arkadaşlar e, kul ya eyyuhel kafirun var. Ve la entum abidun ma a'bud var. Leküm dinikum veliyedin. Burada, bu da var arkadaşlar. Kul huvallahu ahad. Arkadaşlar bu Kafirun suresinde değil arkadaşlar. Hani <clears throat> dolayısıyla Esra yanlış cevabı vermiştir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Dedikten sonra arkadaşlar sorularımız ve ünitemiz bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videoda görüşmek üzere.